Mina. Mina beğendin mi oyuncağı?
Evet.
Bakalım oyuncağa. Ay gerçekten çok güzelmiş. Bakalım burger seti var. Ay çok güzel.
Ben çok beğendim. Çok tatlı.
Alalım mı acaba?
Evet. Ama
Evet Minacığım, bunu sana alıyoruz. Eve gidip açalım bakalım nasılmış.
teşekkür.
Hadi gel kasaya gidelim. Abur cuburları da aldık. Hadi gel. Buradan kasa, buradan.
Tamam.
Hadi. Beğendin mi oyuncağı?
Evet, çok beğendim.
Mina hadi gel bakalım. Aldığımız bebeği açalım.
Çok güzel.
Ay çok güzelmiş. Gerçekten çok güzelmiş.
Bak bebek.
Ay.
Ay. Oy.
Hadi gelin birlikte açalım. Hadi gelin buraya. Hadi açın birlikte bakalım.
Çok güzel. Bebek.
Vay canına.
Bebek.
Sakin. Sakin olun.
Bebek.
Sakin.
Bebek. Bebek.
<laughs>
Bebek çok tatlı.
Ay bak burada da ne var? Hamburger seti var, gördün mü?
Hamburger.
Ay bebeğe bakalım nasıl bir şeymiş. Ay çok tatlıymış. Bak ne kadar tatlı.
Şapkası da var.
Şapkası da var. Çok tatlı.
Ben çok beğendim. Eli oynuyor.
Gerçekten güzelmiş.
Bebek, bebek.
Kardeşine de ver biraz bebeğe baksın.
Dur. Ayakları da varmış. Miniş miniş.
Evet. Al.
Ben açayım buraları.
Nasıl, güzel mi bebek Nisa?
Evet.
Güzel mi?
Bebeği bayram.
Bakalım bu da hamburger seti. Evet, bu da hamburger setiymiş.
Ben çok güzel.
Hadi bana yardım et, birlikte açalım. Aa, bu patates. Güzelmiş. Bu ketçap. Mina çok istiyordu. Bayağıdır hamburger seti istiyordu.
Mama, mama, mama diye.
Ay, bu da hamburger seti. Ne yapıyorsun Nisa? Bebeğe mama mı veriyorsun?
Nisa ver hadi. Bebek, bebek,
Ay, tamam, birlikte birlikte oynayacaksınız, tamam mı?
bebek.
Birlikte.
Hadi ben yemek yapayım. Hamburger.